Merhaba değerli arkadaşlar, dokuzuncu sınıf fizik dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geometrik olmayan cisimlerin hacimlerinin ölçülmesi bugünkü konumuz. Arkadaşlar, hacim bildiğiniz üzere dereceli silindir denilen kaplarla ne yapılıyordu? Ölçülüyordu. Dereceli silindir dediğimiz kapları işte evinizde bulabilirsiniz. Anneniz mesela mutfakta ee, ne vardır? Ee, robotlar vardır mesela. Meyveleri, sebzeleri doğramak için. O robotların böyle çizgileri vardır, görürsünüz. Orada çizgiler arkadaşlar neyi belirtir? Hacimleri belirtir. Veya işte böyle maşrapalar vardır. Maşrapaların üstünde arkadaşlar çizgiler vardır. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz diye gider. İşte e, sürahiler vardır. Buradakilerin hepsi arkadaşlar, bu cisimlerin hepsi nedir? Aslında dereceli bir birer silindirdir. Biz bu silindirin peki hacimlerini nasıl biliyoruz? Geometrik şekillerini bildiğimiz için arkadaşlar biz geometrik şeklini bildiğimiz cisimlerin hacimlerini bulabiliyorduk, bilebiliyorduk. Daha önceki dersimizde, bir önceki dersimizde bununla ilgili zaten gerekli temel bilgiyi almıştık. İşte küp vardı, prizma vardı, silindir vardı gibi. Şimdi biz artık elimizde bir cisim var ve bu cismin arkadaşlar hacmini, şeklini ee, bilemediğimiz bir cisim diye ifade edelim. Hacmini bilmiyoruz, nasıl bulacağız? Bir cisim arkadaşlar, eğer hacmini bilmiyorsanız ve bulmak istiyorsanız bu cismi hacmini bildiğiniz içi sıvı dolu olan bir kaba bırakırsanız bıraktığınız andan itibaren cismin, cisim arkadaşlar hacmi kadar sıvıyı yükseltecek. Ve siz ilk baştaki hacim bilgisine sahip olduğunuz için aradaki fark, oluşan fark sizin arkadaşlar neyinize verecek? Ee, attığınız cismin hacmine eşit olmuş olacak. Şimdi derse şöyle e, kısaca bir ön bilgiyle başlamış olduk. Devam edelim. Cismin düzgün bir şekli yoksa hacmi bir sıvıya atılarak bulunabilir. Tabii ki attığımız cismin arkadaşlar hacmini tamamen batması gerekiyor. Öncelikli olarak bu. İkinci olarak da içerisinde attığımız sıvının içerisinde çözünmemesi gerekiyor. Zamanla aşınmaması gerekiyor. Bu bilgiyi de verelim. Cisim sıvı içinde ne kadar yer kaplarsa sıvıyı da o kadar yükseltir diyoruz. Cismin kapladığı yer hacim olduğundan yükselttiği sıvı miktarı cismin hacmine eşittir diyeceğiz. Taş olsun vesaire benzer bir cisim olsun. Cismi ne yapıyorsunuz? İçerisinde sıvı bulunan bir kaba attınız. İlk başta V bir seviyesinde bir sıvı vardı. Ben cismi attıktan sonra ne olacak? Tabii ki sıvı yükselecek. Yükseldikten sonra arkadaşlar kabın hacmi V iki kadar olacak. Şekildeki kapta V bir hacminde sıvı varken cisim kaba atıldığında sıvı seviyesi V iki oluyormuş.
O zaman arkadaşlar cismin hacmini ne diyebiliriz? Aradaki fark kadar, şöyle şurası da V bir seviyesinde, şuradaki fark kadar, yani V iki eksi V bir kadar ne olacak? Bir fark gerçekleşecek. Bu fark nedir arkadaşlar? Cismin hacmine eşit olacak. Attığınız cismin hacmi sıvı seviyesindeki fark eşittir diyeceğiz. Eğer ki cisim taşma seviyesine kadar dolu olan bir kaba atılıyorsa. Şimdi arkadaşlar taşırma kabı dediğimiz bir sistem var. Taşırma kabında ne var? İşte şöyle e, taşma seviyesine kadar dolu olan bir sıvı olsun. Bu arkadaşlar ne olacak? Ben içerisine bir cisim attığımda e, şuradaki ağzı açık, ağzı açık olan kısımdan sıvılar illaki e, şuradaki yanda beklettiğimiz kaba taşacak. Taşan sıvının miktarı ne kadar olur? Şimdi ben bu cismi attığımda tam taşma seviyesine kadar bir sıvı varsa arkadaşlar buradan dışarıya doğru bir miktar sıvı çıkışı olacak. Çıkan sıvının arkadaşlar hacmi ya da taşan cismin hacmi, taşan sıvının hacmi diyelim, cismin hacmine eşittir. Ben cismi attıktan sonra tekrar ne oldu? Sıvı seviyesi tam taşma seviyesine kadar dengelendi. E, bir miktar fark var dışarıda. Bu fark neye eşit işte? Bu fark attığımız cismin hacmine eşittir diyoruz. Tamamı batması gerektiğini zaten az önce söyledik. Cismin tamamı batıyorsa arkadaşlar taşan sıvının hacmi cismin hacmine eşittir diyoruz. Taşırma kabında durum bu şekilde. Bir örnekle devam edelim. İçinde kırk santimetre küp su bulunan kaba eşit hacimli üç top atıldığında su seviyesi elli iki santimetre küp olmaktadır. Bu top bir topun hacmi ne kadardır demiş. Arkadaşlar üç topu birlikte attığımızda aradaki fark kırktan elli ikiye çıkıyormuş. O zaman elli iki eksi kırktan aradaki fark ne kadar oldu? on iki santimetre küp gerçekleşti. Ama kaç tane top on iki santimetre küp gerçekleşti arkadaşlar? bir, iki, üç topun hacmi on iki santimetre küp bir fark oluşturdu. O zaman on ikiyi üçe bölerseniz her bir topun arkadaşlar nedir? Hacmi dört santimetre küptür diyebiliriz. Bir notla devam edelim. Taşırma kabı taşma seviyesine kadar dolu değilse önce taşma seviyesine kadar olan hacim hesabı katılmalıdır demiş. Hemen bilgisini pekiştirelim. Şimdi arkadaşlar sorularla devam edelim. Soruyu çözdükten sonra hemen alttaki bilgiyle devam edeceğiz.
Taşma seviyesine kadar dolu olan bir taşırma kabına X cismi atıldığında sekiz santimetre küp su taşmaktaymış. Şuradaki taşan sıvı sekiz santimetre küpmüş. X cismi alındıktan sonra taşırma kabına Y cismi atıldığında on iki santimetre küp su taşmaktadır. Buna göre cisimlerin hacimlerinin oranı nedir diye sormuş. Arkadaşlar şimdi ben taşı attım. Taşırma kabında sekiz santimetre küp hacim biriktiyse o zaman cismin hacmi nedir diyorduk? Taşan sıvının hacmine eşittir diyorduk. O zaman taşan sıvı sekiz santimetre küpse attığımız ilk cismin hacmi de ne olur? sekiz santimetre küp olur. Sonrasında ise arkadaşlar Y cismi atıldığında on iki santimetre küp su taşmaktadır diye belirtmiş. Şimdi Y cismi alındıktan sonra arkadaşlar burası alındıktan sonra ne olacak? Burada sekiz santimetre küplük bir azalma olacak. Bu sekiz santimetre küplük azalmadan sonra ben buraya ne yapıyorum? Başka bir taş atıyorum. Ama burada biriken sıvı on iki oluyormuş. O zaman on iki olduğuna göre demek ki sekiz çıkarttım, sekiz azaldı, on iki birikti. Demek ki toplam attığım cismin hacmi yirmi olmalı ki ne olsun arkadaşlar? Ee, on iki santimetre küplük sıvı taşsın. Çünkü on iki santimetre taştı ama ben öncesinde sekiz santimetre küplük taşı çıkarttığım için taşırma kabının arkadaşlar e, kapta sekiz santimetre küplük hacimde azalma oldu. O aradaki fark artı arkadaşlar taşan sıvının hacmi neye eşit olacak? on ikiye eşit olacakmış. O zaman demek ki attığım cisim yirmi santimetre küptür. sekiz yükseldim. yirminin sekizi buraya yükseltti. Kalan on ikide ne oldu? Taşırma kabında birikti. sekiz bölü yirmi geldi. Oranı sadeleştirdiğimizde arkadaşlar dörde bölersek iki bölü beş gelmiş olur. Şimdi bu durumu şöyle devam ettirelim. Taşırma kabı taşma seviyesine kadar dolu değilse, az önce tam şurada taşma seviyesinde vardı. Ama bu sefer taşma seviyesine kadar dolu değilse diyoruz. Cismi attığınızda arkadaşlar kapta bir miktar sıvı birikiyorsa ne olacak? İlk önce şu aradaki fark kapanacak. Ondan sonra bu kısımda olacak. Demek ki attığımız cismin hacmi şu aradaki fark V iki eksi V bir artı ne olacak? Şurada taşan sıvının hacmine eşit olmuş olur diyeceğiz. Bir destek sorusuyla dersimizi burada sonlandıracağız. İçinde başlangıçta kırk santimetre küp çizgisine kadar su bulunan kaba cisim atıldığında toplam toplama kabında on santimetre küp sıvı birikmiştir. Cismin hacmi elli santimetre küp olduğuna göre şuradaki V iki değeri nedir diye sormuş. Arkadaşlar ben bunu attığımda ne kadarlık fark vardı? Şurada toplama kabında on santimetre küp mü? Tamam. Cismin hacmini nasıl buluyorduk? Şu V iki eksi V bir diyorduk. Artı taşan sıvının hacmi. V ikiyi arıyoruz zaten. İlk başta kırk santimetre küp seviyesinde sıvı vardı. Artı taşan sıvının hacmi de on santimetre küpmüş. O zaman burada arkadaşlar cismin hacmi elli olduğuna göre V iki eksi kırk artı ondan demek ki şu denklemi çözerseniz V iki seviyesi kaç olacakmış? seksen olacakmış. seksen hemen sağlamasını yapalım. Attığım cisim elli santim. Zaten seksenin arkadaşlar kırkını burası yükseltti. elli santim bak. elli santim kırkı burada. on da burada birikti. Toplam ne oldu? elli gelmiş oldu. Evet. Değerli arkadaşlar dersimize burada son veriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.